Hadi hadi.
Hey Will, bugün şu kirayı ödeyecek misin?
Birazcık daha zamana ihtiyacım var.
Ben yeterince boğaz doyuruyorum, bir tane daha istemem.
Hey Will. Merhaba. Aa, merhaba çocuklar. Çok çocuğum varmış.
Evet öyle.
Örümcek evrenine geçişi sunan stüdyodan.
Ben Will Harris.
Hey, burada araba kullanıyoruz.
Hayatım boyunca profesyonel kükrebol oynamak istedim. Kahramanım gibi Jet Fillmore.
Bu oyunun en iyisiyim.
Aklını kaçırmış olmalısın.
Vahşi hayvanların en tehlikeli stadyumda yarıştığı yerde.
Kanını akıt.
Olamaz.
Hadi yapma Olivia.
Aslında böyle iyiyim. Artık burada yaşıyorum.
Ve yapımcı Stephen Curry.
Ama tek bir sorun var. Büyüklerin dünyasında ben çok küçüğüm. İşte bu. Sıra bende.
Bir keçi.
Keçi mi?
Bir keçi mi?
Kurallar ne millet?
Küçükler oynayamaz. Bahse var mısınız?
Küçük olsan da
sadece tek bir şans istiyorum.
Büyük hayaller kurabilirsin.
Dünyaya bu çocuğun iyi oynadığını göstermek için.
Bunu duymam gerek.
Ah. Me.
Daha hisli.
Me.
Siz keçiler tuhafsınız. Hoşuma gitti.
Şampiyon Keçi. Tüm zamanların en iyisi.
Boom! Fillmore Force tam karşında. Normalde bunlar altıya falan satılıyor ama sana sadece beşe veririm.
Hmm, mükemmel üst yüzey, gergin bağcıklar.
Oh.
Ah, nefis.
İğrenç.
yirmi Mart iki bin yirmi altıda sinemalarda.